Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrafil murselin seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukudeten min lisani yefkahu kavli. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. قال الله تعالى في كتابه الكريم: وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Sadakallahu azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, mübarek gecenin nurlu sabahını yaşıyoruz. Evet, gecemiz Ragaib kandili, hoş bir gece, güzel bir gece. Sabahı ise günlerin sultanı Cuma günü.
Müslümanların bayramı, en sevdiğimiz gün, güneşin doğduğu en faziletli gün, Cuma günü. Hakkında ayetler olan Cuma. Ne çıkar elden sen bana işaret edin, yerleşin yine yerleşin. Yerleşenin ecdadına rahmet diyelim yine. Efendim, şimdi Allah bize bir ulu camiye ihsan eylesin. Akşam söyledik. Belki bir babayı çıkar daha şurası, arsası bizden, yaptırması sizden der ya. İnşallah. Öyle bir babayı çıkar bakalım. Cennete talipse çıkacak. O dünyalık birkaç metre arsa verir de Cenab-ı Allah onun mükafatından geri mi kalır? Ona kat kat cennetinden ihsan edecek de öyle bir babayı çıkmıyor işte. Kolay mı cennetten arsa almak? <clears throat> Aziz ve muhterem Müslümanlar, bu güzel günlerin kıymetini bilmemiz lazım. Dedik Cuma ki hakkında ayetlerin Cenab-ı Allah bizi çağırıyor. Ya eyyühellezîne âmenû izâ nudiye lis-salâ min yevmil cum'a fes'av ilâ zikrillah ve zerul bey'. Cuma günü camiye çağrıldığınız zaman alışverişi bırak ve fes'av koşun. Nereye? Allah'ın zikrine. Allah'ın zikri demek namaza demek. Namaza koşun. Eğer faydalı şeyler olmasa camide Rabbil Alemin bize koşun emrini vermez. Demek ki çok faydalı şeyler var ki ve bu faydalı şeyler alıştan verişten çok hayırlı. Çok hayırlı. Ne mutlu bu nidaya, yani çağrıya icabet eden, camilere gelenlere. Cami ne güzel, temiz yer. Her adımda sevap var. Oturduğun zaman eğer dünya kelamı yapmazsan çıkıncaya kadar melekler hakkınızda tövbe istiğfar edecek sizin namınıza. Ve namazda sayılacaksınız. Yani ibadette sayılacaksınız.
Zaten ibadetlerin en başta gelen birisi de ilim tahsili yapmak. İlim tahsili, ilim öğretmek. Yani ilim meclisleri, vaaz ve nasihat. Eğer cennet meclisleri, cennet bahçeleri arıyorsanız ilim meclislerine koşun. Zira ilim meclisi miras-ı Muhammedi'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Birisi çağırıyor dışarıda, ne duruyorsunuz burada? Ne var? Peygamber Efendimizin mirası dağıtılıyor camide. Siz ne duruyorsunuz burada? Miras-ı Muhammedi nedir acaba diye millet koşar camiye gelirler ki ilim meclisi var. Hani miras-ı Muhammedi? İşte ilim meclisleri peygamberlerin miraslarıdır. Peygamberler miras bırakmamış. Yani mal mülk bırakmamış. Ne bırakırlarsa beytülmala gider. O yönden Fatıma anamız vesaire mirasçılar geldiğinde onlara okunan hadis-i şerif, Nahnu ma'şarul enbiya, biz peygamberler miras bırakmayız. Peki peygamberlerin mirası nedir? Peygamberlerin mirası ilimdir. İlim meclisleridir. Biz her iki meclisi de seviyoruz. İlim meclisini de seviyoruz, zikir meclisini de seviyoruz. Zikir meclisleri de güzel. Ahenkli olursa çok hoş olur. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem camiye girdiklerinde iki meclis görmüşler. Birisinde zikir var, birisinde ilim var. İlim meclisini tercih etmişler ve buyurmuşlar ki İnneme bu'istu muallimen, ben bir öğretici olarak gönderildim. Ve rivayette geçen şey kun imma muallimen, muallimen ev müstemi'an ve la tekunu rabi' fetuhlek. Ya öğretici ol veya öğrenici veya işitici. Eğer dördüncüsü olursan, bunlardan uzak olursan helak olursun.
O yönden Müslümanlar güzel bir kalple, güzel, neşeli bir ruhla, neşeli bir nefisle değil, neşeli bir ruhla abdestlerini alırlar, camiye gelirler. Hakkıyla abdest almışlarsa, hakkıyla camide de namazlarını kılmışlarsa, sevabın, mükafatın en güzeline nail olmuşlar. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Bir kabul edilmiş hac sevabı alır. Normal bir şahıs abdestini alır, güzelce camiye gider, namazını kılarsa cemaatle beraber mesele hallolur. Biz de bu mübarek günlerde daha ileriye kendi kendimizi hazırlayacağız. Şaban ayı için, Ramazan ayı için hazırlayacağız. Günahlarımızı atacağız. Günahlar bir yük mesabesinde. Bir mürit gelmiş bana soruyor. Diyor ki, hocam diyor eskiden evliyalar olurdu. Keramet sahipleri olurdu. Şeyhler, dervişler, babalar olurdu. Şimdi acaba neden yok? Neden göremiyoruz? Acaba var mıdır, yok mudur? Şartlar yerine gelirse aziz müminler, her asırda evliya eksik olmaz. Keramet sahibi eksik olmaz. Hak yolcuları eksik olmaz. Çünkü şeriat-ı garra Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği şeriat, düzen ve ahkam-ı ilahiye kıyamete kadar devam edecek. Madem ki kıyamete kadar devam edecek, bu şeriatı bildirecek, yaşayacak insanlar muhakkak olacak. Biz bir şey koştuk, şartları olursa dedik. Nedir şart? Şimdi diyelim ki yüksek bir tepe, bir dağın tepesi. Bu dağın tepesine insan üzerine 150 kiloluk bir yük alsa çıkabilir. 100 kiloluk bir yük alsa çıkabilir. Ne kadar yükü az olursa çıkma fırsatı, çıkma imkanı daha çok. İşte şimdi bizim sırtımızda yükler çok. Tırmanıyoruz, tırmanıyoruz, yuvarlanıyoruz. Çıkamıyoruz.
Tasavvuf ehli, tarikatçiler kitaplarında büyük tasavvuf alimlerinin, mürşitlerin sözleri var. Derler ki dünya sevgisinden bir kere kurtulacak. Hele şöyle yeni müritlere bir göz atalım. Hangisi kurtulmuş bu dünya? Hepsi diyecek ki kurtulduk ya, biz daha çok kurtulmaya çalışıyoruz. Yok beyefendi, şartlar çok ağır. Zannettiğiniz gibi değil. Mesela diyelim ki bir şahıs geldi, mürşidin kapısını çaldı ve intisap etti. İlk merdivenleri nedir? İlk merdivenler, çıkış. Bütün mallarını verebilmeli. Ey, üç tane katı olan birisini verebilir mi? Mesele burada. Verebilir mi? Tövbe. Nereye yükselecek? Bu sırtında ağırlıktır işte. Bunun sevgisi var. Bu sevgi oldukça, dünya sevgisi oldukça yükselemiyor. Dünya ne demek? Dünya demek aşağılık demek. Ayaklar altında. Bunu ayaklar altına alırsan yükselirsin. Bu yüksekte olursa alçalırsın. İşte dava burada. Bu mal, bu mülk, bu dünya sevgisi bizde oldukça bizim kurtulma imkanı yok, yükselme imkanı yok. Çünkü ağırlık var. Dedik ya 150 kilo sırtında ağırlık olursa normal yolu yürüyemez. Nereden çıksın dağın tepesi? Orası yüksek yerdir. Orası azametli yerdir. Şartları da dediğimiz gibi var. Bu şartlar yerine gelmedikçe yükselme imkanı yok. Tarihte görüyorsunuz. Adam bir gün evvel padişah. Allah'ın aşkı düşüyor kalbine, İbrahim Ethem Hazretleri. Tacı tahtı bırakıyor. Öyle bir iki kat, bir iki daire değil beyefendiler. Bu saltanatı terk ediyor. Aşk uğruna. Saltanatla ölçülür mü o aşk? Mesele.
Kur'an-ı Kerim'de de gizli gizli açıklar. Nedir? لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Siz yücelere nail olamazsınız, yükselemezsiniz. Ancak sevdiklerinizi Allah yolunda verirseniz yükselir. Vermedikçe yükselme yok. Vermedikçe yükselme yok. Ne diyor? Zamanın sahabesi Talha Hazretleri. Ya Resulallah diyor, şu Medine'de en kıymetli mal benim. Mevkisi nere? Mescid-i Nebevi'nin karşısı. Güzel hurma bahçeli, içerisinde de güzel bir kuyu var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazdan sonra gider, o sudan içer. İşte bunu ben diyor, Allah yoluna veriyorum. Bu koca bahçe. Bizim vatandaş Allah'ın dağını, bağını, bahçesini arsa olarak almış, üzerine titriyor. Halbuki öldüğü gibi bir karışlık yerini kendine vermezler. Yani kabir değil. Yüz binlerce metre yerleri var. Biz de biliyoruz, siz de biliyorsunuz. Ya an şunu şunu satalım da şuradan bir yer alalım da şu memlekete bir ulu cami yaptıralım. Veya şu yerimizi verelim de olsun. Tövbe. Adam ne diyor bana? Bilmem ne dağında benim yerim var. Eğer oraya cami yaptırırsanız size veririz oradan 5-10 bin metre yer. Bak, bir taşla iki kuş vuruyor adam. Ne kadar akıllı biliyorsun. Biz bina yaparsak oraya arsanın kıymeti çoğalacak. Kıymetlenecek arsa. Hiç. Ne kadar akıllı adamlar dolu bu memlekette. Ne kadar, ne kadar. Oraya gelin diyor siz, Kur'an kursu açın, cami yaptırın. Hey, ben de size 1-2 bin metre yer vereyim. Bu insan nereye kadar yücelir? Nereye kadar yükselir? İşte tarikatte şart bu. Birisi soruyor bana ve çoklar da soruyor, bunu bir iki de değil. Şeriat varken tarikatın lüzumu nedir? Böyle adamlar da var.
Şeriat olmayınca zaten tarikat yok. Büyükler nedir? O göklere çıksa, şeriatı yaşamasa, onu yere çarpın, onun kıymeti yok. Namaz kılmıyor, keramet gösteriyor. Başına çalınsın keramet. Sihirbazdan bir farkı yoktur onun. Tarikat her şeyin güzelidir. En güzel. En güzeli yaşam. Ahlak-ı Muhammedi tam manasıyla yaşam. Bu zor. Şeriat zekatı zorlar. Tarikat yardımı zorlar. Kırkta birisini verirsin kurtulursun. Ama tarikat ne demek? Kırkta bir değil. Onda bir değil. Kazancın yarısınıdır. Yarısını yiyeceksin, yarısını fakire yardım edeceksin. Ha işte tarikat bu demek. Bunu yaparsan yükselirsin. Halilullah niye ulaştı o makama Hazreti İbrahim? Çünkü misafirsiz yemek yemedi. Saatlerce bekler, bir gün bekler, ille yemeğe bir konuk gelmeli. Onunla beraber yemeli, paylaşmalı. Var mı öyle bir babayı bizde? Akşam güzel lahmacunu, kebabı yaptırır. Şurada da benim bir komşum var. Burada bu komşum duldur, yetimdir. Bunlardan mahrumdur. Şunun yarısını da onlara, birazını da onlara göndereyim diyebilir mi? Üstünü de kapar hiç göstermeden. Artarsa da döker. Niye? Alışırlar bunlar. Bizi rahatsız eder. Mesele burada. Tarikat zor. Şeriat nedir? 5 vakit namazı kıldır. Ve sabah namazına gelin kurtulun. Ama tarikat nedir? Gece yatmak haramdır. Doğru değil. Başta Peygamberimiz Efendimiz hiçbir gece tam uykuyla geçmemiş. Böyle yatsıdan sonra yatıp da ta sabahlamamış Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ne yapmış? Her gece kalkmış ibadet etmiş. İşte bu tarikat. Şeriat, 5 vakit namazı kıldın tamam. Fakat tarikat, fazlalık var burada.
Şeriat der, akşam namazını kılarsın, işin rast gelsin. Tarikat der, evvabin namazı vardır. 6 rekat namaz kılacaksın. Şeriat der, senede bir ay oruç. Tarikat der ki, pazartesi, perşembe ve güzel aylarda oruç tutma der. Demek ki her şeyde tarikatte fazlalık vardır. En güzeli, bir şeyde hafif şüphelendin mi ondan uzaklaşman lazım. Tarikat ehli böyle daima temiz bir yaşantı içerisinde. Bir kuzu çalınmış, Hazreti Ebu Hanife 2 sene et yememiş. Belki o çalınan kuzunun eti bana isabet eder diye. Ta hesap ediyor, koyun olur ölürse ne zaman geçer şu kadar ondan sonra. Bir top bez satmış. Ortağı Ebu Hanife Hazretlerinin içerisinde belki yarım metre özür varmış. 1 metrede çıkmaz. Fakat haberi yok. Bunu satmış. Bilmediğin için sorumluluğun yoktur. Çok çok bir metreliğini fakire verirsin. Fakat Ebu Hanife o topun hiçbir kuruşunu almıyor. Ne yapıyor? Sadaka olarak. Var mı öyle bir tüccar bize? Normal olarak malı satarsın. Bu şeriat. Ama karşı sorduğu zaman da veya sen açıklayacaksın. Şunun şu özrü var. Mal tipsir, pamuklanır, boyası çıkar. Bunu hangi baba yiğit yapabilir? İşte bunu tarikatçı yapması lazım. Tarikatçı ise. Yok efendim malımız temizdir, güzeldir, şöyledir, böyledir, zaten şeriattan gitti. Bakıyorum ezan-ı Muhammed'i okunuyor. Ama biz bu güzel günde bu güzel konuşmaları daha bitiremedik. Dersini bitireceksin. Bu ömür böyle gidiyor. Peki, sözün bakiyesi var. Gelecek derslerde inşallah konularımıza devam ederiz. Cenab-ı Rabbil Alemin 3 aylar hürmetine, Regaib sabahı, şu cuma hürmetine bizleri hak yolunda olan yolculardan eylesin.
Bu mübarek ayların feyzine, bereketine nail olanlardan eylesin. Lillahi'l Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.